Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 9 Aralık 2024 Pazartesi görüldüğü üzere saatler 19.36 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu AGROTECH Yüksek Teknoloji Hissesi Agrot olacak. Bugün nasıl geçirdiği istatistiki verileri ne durumda? Alanı satan AKD'si nasıl, bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle kısaca BIST hakkında birkaç kelam ederek başlayalım, ardından hemen Agrot'a dönelim. BIST endeksi Aralık ayının ikinci haftasına pozitif başladı. 9 Aralık 2024 Pazartesi gününü %1,75'lik artış ile 10.257 puandan kapattı. BIST endeksi bilindiği üzere uzun süre sonra geçtiğimiz hafta Cuma günü, yani 6 Aralık Cuma günü ile sona eren haftayı 10.000 puanın üzerinde kapatmıştı. Yeni haftaya da iyi bir başlangıç yaptı. Agrot'a geldiğimizde Agrot bugün BIST 100'den pozitif ayrıştı. %3,66'lık artışla 13 lira 86 kuruştan günü kapattı. Hissenin gün içerisinde gördüğü en düşük rakam 13 lira 20 kuruş ve gün içi gördüğü en yüksek rakam da 13 lira 97 kuruş olarak kayıtlara geçti. Hacmine baktığımızda 68 milyon 402 bin lot hacim yaptığını görmekteyiz. Bu 68 milyon 402 bin lotun TL karşılığı ise 934 milyon 290 bin lira olarak gerçekleşti. 934 milyon TL'lik hacim rakamı ile Agrot borsada en hacimli ilk 50 kağıt arasında bugün özelinde kendisine yer buldu. Bilindiği üzere borsada işlem görmekte olan 600'e yakın hisse var. Bu hisseler arasında ilk 50 kağıt arasında yer buldu kendisine hacimde. Şu anda halihazırda halka açık konumda 300 milyon lotu var bilindiği üzere. Bu 300 milyon lot 36 milyon adet daha artırılacak. Zira borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu gelmişti malumunuz olduğu üzere şirketin büyük ortağı Hümeyra Keskin tarafından. Yani 336 milyon lota çıkacak halka açık konumdaki lotları, ancak şu anda 300 milyon lot. Bugün seans kapanışında bir kap bildirimi daha geldi ancak yeni bir gelişme yok. Bilindiği üzere şirket sermaye artırım kararı almıştı, yani bedelsiz bölünme kararı %100 oranında. Şirketin halihazırda 1.2 milyar TL olan sermayesi yine aynı seviyede artırılarak iç kaynaklardan 2.4 milyar liraya çıkarılacak. Buna yönelik olarak SPK'ya başvuruda bulunulduğu ifade ediliyor. Şirket sermaye artırımındaki 1.2 milyar TL'yi öz sermaye enflasyon düzeltme farkları ve diğer kar yedeklerinden karşılayacağını deklare etmişti bilindiği üzere. Şimdi istatistiki verilerine değindik Agrot'un. Bugün hem hacimli hem de pozitif bir gün geçirdi. Bunu söyleyelim. Bu arada şu bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili olarak Detayları merak eden arkadaşlar, yani ne zaman bölünecek, nasıl bölünecek, kaç liradan bölünecek vesaire gibi soruları merak eden arkadaşlar daha önce çektiğimiz videoya göz atabilirler. Bu konuda şu videoyu çekmiştik. Bedelsiz sermaye artırımının açıklandığı gün, yani 26 Kasım'da Agrot bedelsiz sermaye artırımı kap haberi ile tavan oldu videosu çekmiştik. 18 dakikalık bir video. Burada bedelsize dair diğer detaylara göz atabilirsiniz. Şimdi istatistiki verilerine ve kapına da değindik. Geçelim AKD'sine. Hisseyi bugün kim almış, kim satmış, buna göz atalım birlikte. Agrot tahtasında 9 Aralık 2024 Pazartesi günü ile başlayan haftada ilk işlem gününde Ahlatçı Yatırım'dan alım yapıldığını görüyoruz. İlk sırada Ahlatçı Yatırım var. 3 milyon 173 bin lot alım yapmış. Bank of America'dan 1 milyon 250 bin lot alındığını görüyoruz. Info Yatırım üzerinden 1 milyon 110 bin lot alınmış nette. Onu Tacirler Yatırım takip ediyor 460 bin lot ile. Dinamik'ten 250 bin lot, diğer aracı kurumlardan da 812 bin lot alınmış. Ahlatçı Yatırım görüldüğü üzere açık ara burada ilk sırada alımda. Satış tarafında A1 Kapital'i görüyoruz. İlk sırada 1 milyon 220 bin lot satmış. Bus Yatırım'dan 1 milyon 55 bin lot. İş Yatırım'dan 802 bin lot. Garanti'den 773 bin lot. TEB Yatırım'dan 558 bin lot. Diğer aracı kurumlardan da 2 milyon 645 bin lot satıldığı görülmekte. Diğer kalemi satış tarafında ağır basıyor. Alım tarafında ise Ahlatçı Yatırım'ın ağır bastığını görmekteyiz. Daha doğrusu Ahlatçı Yatırım öncülüğünde kurumsal yatırımcıların demek yanlış olmaz. Diğer kaleminin alış ve satış arasındaki farkı takribi 1,5 milyon lot seviyesinde. Bu 1,5 milyon lot da kurumsal yatırımcıya geçmiş bugün görüldüğü üzere. Olumlu bir AKD olduğunu söyleyebiliriz. Hisse de bu olumlu AKD'nin karşılığı olarak günü %3,66 seviyesinde artışla kapattı. Günü de neredeyse gördüğü en yüksek seviyeye yakın, %1'e yakın altında kapatarak olumlu bir seyir izledi bugün için. Şimdi kapanış tahtasına göz atalım bir de. Kapanış tahtasında 13 lira 85 kuruşta 4470 lot alım emri olduğunu görüyoruz. 13.86'da 230 bin lot satış emri yazılmış. 13.87'de 320 bin lot satış emri yazıldığını görüyoruz. 10 kademe bazında 1 milyon lot alım emri, yine 10 kademe bazında 913 bin lot satış emri olduğunu görüyoruz. Tabiri caizse buradan kapattırmak istemişler. Zira iki kademeye 550 bin lot satış emri yazıldığını görmekteyiz. Üstelik bu emirleri de gün boyu neredeyse alıcıda olan Ahlatçı Yatırım üzerinden işlem yapan yatırımcı ya da yatırımcılar yazmış. Şurada kapanışta 13.86'da Ahlatçı'nın satış konumunda olduğunu ve pek çok farklı aracı kurumdan da alım geldiğini görmekteyiz. Dolayısıyla 13.86'daki malın önemli bir kısmının Ahlatçı Yatırım tarafından yazıldığını söylemek yanlış olmaz. Demek ki hisseyi bugün buradan kapattırmak istemişler. Tahtanın tamamında 16 milyon 412 bin lot alım emri beklediğini görüyoruz. Tahtanın tamamında 4 milyon 976 bin lot satış emri olduğu görülmekte. Tabii şuna bir parantez açalım. Bu lotlar ertesi güne aynı şekilde devretmez. Sadece kapanış itibariyle gerçekleşen istatistiki verilerden bahsediyoruz. Zira saat 18.10 itibariyle bütün emirler gerek alımda ve gerek satışta ki bekleyen bütün emirler iptal olur. Saat 18.11'den sonra yeni emirler girilir ertesi işlem günü için almak ya da satmak isteyen kişiler. Peki bu verilerden neden bahsediyoruz? Bir izlenim oluşması adına. Yani alım tarafı mı güçlüydü, satış tarafı mı, AKD nasıldı, gün boyu alan ahlatçının örneğin kapanışta satış tarafına geçtiğini gördük gibi ve bu kademelere doldurmuş satış tarafını buradan kapattırmak istemiş. Buna yönelik olarak bir veri olduğunu söyleyebiliriz. Bilindiği üzere hisse 11.70'lere kadar sarkmıştı. Ardından yani şuralardan bahsediyorum. Bu zamanda da ikili dip formasyon oluşabilir diye videomuz vardı. Anımsayanlar olacaktır. Anımsamayanlar da yine kanalımızda mevcut. Ona da göz atabilirsiniz. Agrot ikili dip bölgesi yaklaşıyor diye 12 Kasım'da örneğin bir video çekmişiz. Umarım bu çalışır demiştik. Anımsayanlar olacaktır. 12 Kasım yani şuralarda çekmişiz ve ikili dip şurada çalıştı ve sonrasında da bir hayli de zor çalıştı açıkçası. Sonrasında da toparlama emaresine geçti. Özellikle bedelsiz sermaye artırım kararı ile. Umarım daha iyi performans gösterir ve yatırımcısı bir hayli zararda bilindiği üzere bunu tez zamanda telafi etme yoluna gider diyelim. Mutlaka borsada işlem yaparken paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.